Sevgili izleyiciler, Erbaa Devlet Hastanesi'ndeyiz ve yanımızda Erbaa Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Muzaffer Baş Beyefendi var. Ve sevgili izleyiciler, birkaç gündür Erbaa Devlet Hastanesi ile ilgili iddialar var. Şimdi bu konularla ilgili, bu iddialarla ilgili Muzaffer Baş Beyefendi'ye bilgisini alacağız efendim. Muzaffer Bey,
Buyurun efendim.
hakkınızla ilgili, hastane ile ilgili bazı iddialar var. Şimdi bunu da iki başlık adı altında sormam gerekirse, istifa eden doktorlarla ilgili siz ilişkilendiriliyorsunuz. Bu konuyla ilgili bilgi verir misiniz?
Şimdi bu istifa eden doktorlar e, istifa, istifa etmelerinin sebebi zaten belli. Türkiye'nin bütün ilçe hastanelerinde zaten bu sadece burada değil yani bütün ilçe hastanelerinde bu e, belli bir dönemlerde, tayin dönemlerinde başka yerlere ya büyük yerlere ya eğitim amaçlı ya da işte kendi memleketine dönüşler olmaktadır. Yani bu benimle hiçbir ilişkisi, alakası olmayan bir iftiradır aslında. Gerçekten buna çok üzülüyorum çünkü burada şunu da söylemek istiyorum. Bizim burada yani hekimlerin çalışması için gerekli ortam sağlanmakta, gerekli tedavi için olsun, hastanedeki bir hekim için gerekli olan bütün malzemeler olsun, bütün cihazlar olsun, kendilerine fiziki şartlardaki gerekli me- mekanlar olsun sağlanmakta. Buna kesinlikle herhangi bir olumsuz bir şey yoktur. Sadece ne burada giden hekimlerin hepsinin kendi özel sebepleri olduğu için gitmektedirler. Ama son zamanlarda, son bir yıldır bu ek ödeme yönetmeliği çıktıktan sonra gidişler zaten olmamıştır. Şu anda git, git, e, gitmeyi düşünen bir beyin cerrahi uzmanı arkadaşımız, bu zaten iki ay önceden, yaklaşık iki ay önce özel bir hastanenin anlaştığı için o gitmeyi kararını bundan dolayı kendisi zaten burada kalmayacağını söylemekteydi. Bu çalıştığı müddetçe geldiği günden itibaren zaten bu söylemekteydi. Ben mecbur hizmetim bittiği zaman gideceğim. Ben İstanbul'da kalmak istiyorum. Buralarda e, ben yapamam. Kendisi devamlı bunu söylerdi. Bir de göz uzmanımız aynı şekilde gitmeyi düşünmekte. O da kendisi kendi memleketinde veyahut da memleketine yakın bir yerde çalışmak istediğini defalarca söylemekteydi. Yani bu hastanedeki herhangi bir olumsuzluktan dolayı kimse şimdiye kadar gitmemiştir, gitmemektedir. Bu kesinlikle bir iftiradır.
Peki Sayın Başhekim, bir de gelen doktorların,
Ayrıca şunu söylemek istiyorum, yerine gelmişken bu çevre hastaneler içerisinde Ek ödemesi en iyi olan hastanelerin bir tanesidir. Ben şunu kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum. Türkiye'deki bütün hastanelerdeki çalışan hekimleri karşılaştırsınlar. Buradaki hekimlerin çalışma şartlarının en üst seviyede olduğu, en rahat bir şekilde çalışma ortamlarının olduğunu kesinlikle söylemek istiyorum.
Bir de Sayın Başhekim, gelen doktorların uzun vadeli kalmamaları ile ilgili Erbaa Devlet Hastanesi ile ilgili bazı iddialar var. Bunu sizin de kulağınıza gelmiştir büyük ihtimal. Bu tür iddiaları siz bir devlet hastanesi başhekimi olarak neylerle ilişkilendirebiliyorsunuz?
Ben buradan gidenler hekimlerin yüzde sekseni ya e, bir üst öğrenim, yani öğretim e, eleman olmak için, hoca olmak için yani e, gitmektedirler eğitim araştırma hastanelerine veyahut da büyük e, merkezlerde çalışmak istemektedirler veyahut da kendi memleketlerine yakın bir yerde çalışmak istemektedirler. Kendilerine söyledikleri şeyler bunlardır. Hiçbir hekim bana giderken yani buradaki çalışma şartları bana uygun değildir veyahut da işte buradaki olumsuzluklar çok fazla. Bundan dolayı hiçbir hekim kesinlikle söylememiştir. Hatta bazı hekimlerin e, CİMER'e yazarak bana teşekkür ettikleri belgeler de dahi vardır. Buradaki yaşadıkları, buradaki karşılaştıkları güzel şeyleri bana anlatarak CİMER'e e, bildirimde bulundular. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle hekimlerimiz de bulunmaktadır.
Peki bir de şu an e, saat itibariyle e, doktorların e, kamelya, yani istirahat ettikleri kamelyanın yıkımıyla ilgili bir karar alınmış gözüküyor. E, bu karar sizin tarafınızdan mı alındı?
Burada aslında kameranın yıkımı e, kararı şimdiki bir karar değil aslında. Bu yaklaşık e, uzun zamandır diyelim, bir yıldır, bir buçuk yıldır hastalardan aşırı bir şikayet gelmektedir. Şikayet de şöyledir. Poliklinik saatlerinde doktorların yerinde olmadığı ve bunların kamelyada oldukları şeklinde şikayetler çok gelmiştir. Ayrıca CİMER'e de bununla ilgili çok şikayetler gitmiştir. Sadece de işte o poliklinik saatlerinde yerlerinde olmadığı, biz çok beklemekteyiz. O hekim yerinde yok. Sekreter hanıma soruyoruz. Sekreter hanım işte e, ne zaman geleceği belli de veyahut da yukarıda serviste e, doktor hasta bakıyor şeklinde. Aslında asıl onun olmadığını ben de bilmekteyim. Herkes de, çalışanlar da bunu bilmekte. Bunlar da rahatsız olmakta. Yani poliklinik saatlerinde çalışması gerektiği saatlerde aşağıya inerek e, kafeteryada kendi e, hekimlerin dinlenme odası dediğimiz bugünkü yıkılan o kısımda oturmaktadırlar. Ya tabii ki mesai saati içerisinde asıl sorun O polikliniklerden çok uzakta olması sebebiyle oraya gelip gitmeleri uzun zaman almaktadır. Yoksa tabii ki dinlenebilirler yani ama yakın bir yerde olsa tabii ki ben onlara yakın bir yerde dinlenme odaları zaten yaptım, yapacağımı da zaten şu anda servislerde her hekim için oda ayrılmış durumda. Bir de bir şeyden daha rahatsızım. Şimdi hekimler devamlı yani e, direkt hastaneye sabah gelen hekim servise çıkmakta, hastasına bakıp polikliniğe inmekte veyahut da direkt polikliniğe gitmekte serviste işi yoksa ve bu durumda da sade poliklinikte çalışıyor, serviste çalışıyor, şeye dinlenme odasına gitmekte. Dinlenme odasına gittiği için bu çalışan hastane personeliyle ilgili hiçbir iletişimler olmamakta. Aralarında gerçekten bir duvar gibi bir set var. Yani e, bu da tabii ki personel için çok iyi olmamakta. Niye? Hiçbir personel hastasına bakmamaya başladılar. Çünkü bir iletişim yok aralarında. En azından ben orada oturacaklarında en azından serviste hekim, çalışan arkadaşlarla birlikte yani bir arada oturarak muhabbet ederek, çay içerek, sohbet ederek zaman geçirirseler en azından çalışan personelimizin de aralarında her güzel bir iletişim olur. Bu iletişim sonucunda da en azından birbirlerine yardım, yardımlaşmalar noktasında daha güzel şeyler olacağını tahmin ediyorum. Şu anda hekimler hepsi aynı, aynı zamanda bütün vakitlerini aşağıda geçirdikleri için hiçbir zaman, hiçbir şekilde servislerde bulunmamaktadırlar. Gerçekten bu beni üzmekte, şikayetler de çok gelmekte. Bundan dolayı ben bu e, oturma yerinin hastanenin çalışma yerinden çok uzakta olduğu için, polikliniklerden çok uzakta olduğu için orada kalmasının uygun olmadığını düşündüğüm için bunun e, kaldırmak istediğim bir de bir sebep daha var. Bu tam şu anda burası Erbaa deprem bölgesi ve deprem bölgesi olduğu için de zaten e, şu anda e, Türkiye'deki bu depremle ilgili e, bayağı bir sorunlar yaşandı. Oradaki vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Oradaki yaralılara da Allah şifa versin ve ölenlerin yakınlarına da Allah'ın sabır versin. Biz de bir daha böyle bir şey Erbaa'da tabii ki deprem bölgesi olduğu için yaşanabilir ve oradaki doktor arkadaşlarımızın kaldığı yer deprem açısından da uygun değil. Sonradan yapılmış bir şey, hiçbir koruma şeyi de yok. Allah korusun bir şey olsa bizim biz de üzülürüz. Ondan, ondan dolayı da bunun olmamasını düşündüm son zamanlarda. Ve bundan dolayı gerçekten şikayetler çok olmakta, hekimlerin polikliniklerde olmadığından dolayı. Dediğim gibi polikliniklerin olduğu yerlerde onlar için uygun oturma olan alanları oluşturacağım. Zaten yerler de var. Bu çok uzak olduğu için bunlar gerçekten orası oturma alanı olarak uygun bir yer değil. Bundan dolayı bir de ayrıca o doktor arkadaşlarımızın oturduğu yerin hemen önünde yeni açtığımız çocuk acil bölümü var. Ki burada hasta yakınları sürekli oradan girip çıkmaktalar. Gerçekten o da hem hekimler açısından uygun değil hem de hasta yakınlar açısından da uygun değil yani.
Bundan dolayı da bu sebeplerden dolayı orada onların oradaki e, oturma alanının orada olmasının uygun olmadığını düşünerek hasta hasta yakınlarındaki o şikayetlerin fazla olmasından dolayı orayı uygun, uygun görmediğim için kaldırmak istedim. Sadece insanlarımız daha iyi hizmet alsınlar diye. Çalışan arkadaşlarımızla hekimler arasındaki iletişim daha iyi olsun diye. Benim amacım buydu.
Bir de belki bunu merak edebilirler sevgili izleyiciler, e, izleyicilerimiz ve halkımız, Erbaalılar. E, yıkım dediğimiz yani e, yapılan olayın gece yapılması ve gündüz yapılması ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi gece yapılması şöyle aslında, yani biz bugün aslında akşam çıkışta düşündük. Fakat zamanımız olmadığı için bir de doktor arkadaşlar geç saate kadar orada oturdukları için onlar varken de böyle bir şey yapmayak ayıp olur dedik. En azından onlar gittikten sonra yapalım dedik. Bir de personel ayarlaması biraz uzun sürdü. Bundan dolayı herhangi bir yanlış bir şey yok. Yani böyle hani zaman sanki de geç vakitte bir bilenek yapılmış. Kesinlikle böyle bir şey yok. Sadece bugün beşte planlanmıştı. beşten sonra da arkadaşlarımız orada oturduğu için onlar orada varken hoş olmaz dedik. Onlar gittikten sonra yaparız dedik. Ondan sonra personelin toplanması biraz uzun sürdü. Bu saatte kaldı. Ama burada hani bu saatte yapılsın kimse yoktu. Öyle bir şey kesinlikle yoktur.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Erbaa Radyo Televizyon Kurumu olarak sizlerle şeffaf ve tarafsız olmaya da haberlerimize devam ediyoruz. Bizleri izleyip takip etmeyi unutmayın efendim.